Sinyal yakıyor dediler. Çünkü Erdinç Altıok, Yumurtalık Belediye Başkanı Erdinç Altıok, yine kuzeni amcaoğullarından Ersan Altıok vardı biliyorsunuz. Kral da benim, Eral da benim diyerekten Eral okullarını kurmuşlardı. Zeydan Karalar'ın oğluyla ortaklıklarının olduğu söylenmişti. Usulsüz işlerin, yolsuz işlerin onların da başrollerini aldıkları, yine Topalak, Adana Topalak köyündeki usulsüz çiftlik alımları, birçok şeyler vardı. Bununla alakalı da biliyorsunuz usta gazeteci yine Rıfat Söylemez abimiz, büyüğümüz, üstadımız. O da aylardır, yıllardır hep anlatıyordu. Bu Altıok ailesinde bir sıkıntı var. Yumurtalık'ta Erdinç Altıok, Çukurova Belediyesi'nde birinci sıra meclis üyesi olan Özgür Altıok pizzacıda çalışırken bir anda meclis üyesi oluyor. Sonra Zeydan Karalar'ın baş danışmanı olmuştu. Bu Altıoklar'da sıkıntı var diye sürekli anlatıyor. Halen de anlatmaya devam ediyor. Ersan Altıok da yine amcaoğullarıydı. Sözleşmeli özel okulda öğretmenken bir anda Eral okullarının sahibi olduğu son bir yılda <coughs> son birkaç yılda büyük devasa afişler, brandalarla kral şapkası takarak Eral da benim, kral da benim diyerek pozlar vermişti biliyorsunuz Ersan Altıok. Ersan Altıok'la alakalı da birçok iddialar vardı biliyorsunuz. Topalak köyündeki 20 dönümü araziyi nasıl kendisine çiftlik yaptığı ve Çukurova Belediyesi'nden nasıl araçlarıyla orada neler yaptığı Topalak köylüleri tarafından anlatılmıştı. Hatta bu Ersan Altıok'un hanımı da birkaç yerde arkadaşlarıyla çiftliğimiz var, çok güzel villa yaptırdık, içerisine gelin mangal yakalım dediği de anlatmıştı, bazı kendi arkadaşları anlatmıştı. Burada da usulsüz işlerin döndüğü halen birçok yerel gazeteciler tarafından anlatılmakta. Bu altı okların neresinden tutsak, yani altı ok mu altı bok mu bilemedik arkadaşlar. Kusura bakmayın, özür diliyorum ama biraz kaba konuşuyorum. Köylü kız olduğum için beni bağışlayın. Bazen böyle konuşuyoruz. Bu altı oklarda büyük bir sıkıntı var arkadaşlar. Bunu inşallah devlet büyüklerimiz ve yetkililer çözecektir. Şimdi Zeydan Karalar'ın tutuklanmasıyla yerine gelen kimdi Mücahit? Az önce bakmıştık. Güngör Geçer. Şimdi vekaleten yeniden seçilen belediye başkanı Zeydan Karalar'ın yerine gelen Güngör Bey altı oklarla anlaşamadığını duyduk. Yani burada rantlarının iddialar tabii bu şekilde geliyor bize.
Büyükşehir Belediyesi'ndeki bu rantların Yumurtalık'a kadar uzanan rantın Altıoklar üzerinden Çukurova Belediyesi, Yumurtalık Belediyesi ve Eral Okulları'yla Zeydan Karalar'ın oğlunun ortaklığı olduğu söylenen Ersan Altıok, Özgür Altıok ve Yumurtalık Erdinç Altıok, bu kuzenler arkadaşlar Bermuda şeytan üçgeni gibi derler ya tabiri caizse, aklıma o geldi hemen. Bu şekilde bir üçgen var arkadaşlar. Burada Zeydan Karalar'ın yerine seçilen Güngör Geçer bu kişilerle anlaşamıyormuş. Bunların rantına, tekerine, cantına çomak sokuyormuş. Bu yüzden de rantları yürümediği için acaba Erdinç emmimin oğlu demiş, sen AK Parti'ye mi geçsen demiş. Ya ben buradan AK Parti yetkililerine sesleniyorum. Ben aylardır anlatıyorum. Bu adamların yaptıklarını aylardır anlatıyorum. Bu adamın kukla şekilde ilkokul mezunu adam bakın 2 aydır maaş ödeyemiyor. Maaş ödeyemiyor. Geldi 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 tıkandı. Nerede tıkandı onu birazdan anlatacağım. Nasıl tıkandığını da anlatacağım olayların. Kimlerle nasıl anlaşmaların bozulduğunu. Şimdi arkadaşlar döndü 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 bu çark orada kilitlendi. Zeydan Karalar içeri girince Güngör Geçer geldi. Jantları çomak sokuldu tekerlerine. Orada kaldılar. Bu rantı döndürmekte zorluk çekiyor Ersan Altıok anladığım kadarıyla. Yani duyduğum bilgilere göre konuşuyorum. Şimdi Özgür Altıok da başdanışmanlıktan alınınca Zeydan Bey gidince ne oldu? Özgür Altıok da bizim Yumurtalık'taki pizzacı Özgür Özel, Özgür Özel diyorum. Özgür Altıok pizzacıydı biliyorsunuz. O da şimdi tutunacakları abileri de dalları kalmayınca Güngör Geçer de düzgün bir çalışma sergilemek için bir çaba sarf ediyor ve bu tür rantları biraz kıstığını, engellediğini veya hareket edemedikleri için bilemiyoruz artık. Ya da hareket edemiyorlar. Kıpırdayamıyor, yerim dar diyor belki de Güngör Geçer. Yerim dar, kıpırdayamıyorum, depinemiyorum diyor, bizim yörükler öyle der. Depinemiyorum diyor arkadaşlar. Onun için burada bir sıkıntı var. Bizim Erdinç Altıok da ne diyor? Ya Özgür akıl veriyor amca çocukları Ersan falan. Ya acaba diyor sen AK Parti'ye mi geçiş yapsan? Şimdi birçok CHP'liler AK Parti'ye geçiyor. Sen de mi geçsen acaba Erdinç Altıok gibi bir istişare yaptıkları bilgisi geldi. Ne kadar doğru bilemem. Yumurtalık'tan gelen bilgiler bunlar. Adana'dan ve Yumurtalık'tan. Şimdi arkadaşlar Erdinç Altıok CHP'den, Yumurtalık'tan AK Parti'ye geçerse ben ne yaparım? Bir düşün.
Ben ne yaparım acaba? Ben neler anlatırım o zaman? Ben belgeleri sunuyorum. Her şeyi anlatıyorum. Buna rağmen bu kadar yüzsüzlük yapıp AK Partililer de bu adamlara gel kucağımıza derse ben o zaman ver yansın AK Parti'ye neler ederim. Ya böyle bir şey mümkün olamaz arkadaşlar. Bakın böyle bir söylenti çıktı ama böyle bir şey olamaz. Bu adamların yaptıkları bir değil, bin değil, yüz değil. Anlatıyorum bakın. Yani şimdi ben her yolsuzluğu yapayım, her uğursuzluğu, haksızlığı, zulmü yapayım. Engelli çocuğa silah gösterelim. Köylü Mehmet Ağa'ya tartaklayarak belediyeden atalım. Çalalım, çırpalım, rant kuralım, her şeyi yapalım. İddialara göre bunları gündeme getiriyoruz. <clears throat> Sonra da tutalım. Erdinç Altıok hadi sıkıştı. Yumurta kıçların ağzına geldi. Haydi hadi gidelim AK Parti'ye geçiş yapalım. Böyle bir dava olamaz. Böyle bir şey olamaz arkadaş. Ben buradan söylüyorum.
Peki Emine Hanım, özür dilerim, bir şey sormak istiyorum.
Evet. Evet. Estağfurullah, buyurun.
Alper Güngör, Hamzalı'da.
Hı hı.
Bununla ilgili bilginiz var mı?
Hı hı. Alper Bey'i zaten tartakladılar, dışarı attılar ya.
Evet. Yani bu bir de ispatlandı.
Kim söyledi size? Tabii canım, kameraya çekmiş adam.
Kameraya çekildi. Ondan sonra belediyenin kameraları ortada.
Dava açmış, kameraya çekmiş. Evet, evet.
Yani bunların hepsi de suç duyurusunda da bulunuldu.
Evet, evet. Bulunuldu. Yine adamın Güngör, Yılmaz Güngör'ün, Görkem'in mücür taşlarını kamyonlarla uydudan görülmesi için buradan seslendi.
Yani böyle bir
Adam gitti, mücür taşlarını buldu. Belediye başkanı adamın mücür taşlarını çaldığını söyledi. Benim malımı çaldılar kamyonlarla, belediye başkanı kamyonlarla uydudan görüntülerinin çıkmasını istiyorum dedi. Adam kendi çiftliğine götürmüş, çiftliğine kullanmış.
Ya,
Buna benzer birçok şey biliyorsunuz. Geçenlerde yine yayınladım. Adam forklifti, belediyenin forkliftini, bizim tüpçü Şahin var. Neydi Mücahit? Şahin Olgun.
Şahin Olgun.
Şahin abi de İYİ Parti'den biliyorsunuz belediye başkan adayıydı. Şahin Olgun da ilçemizde sevilen biri. Şahin Olgun'un orada belediyenin bu forklifti, geçenki yayınladığımız forklift, Şahin abinin orada şeyleri su paletlerini kaldırmak için rica etmişti vatandaş esnaf olarak. Belediyenin aracı oraya gitti diye hemen geri çağırdılar. Kullanmasına müsaade etmediler. Aynı forklift özel çekici, Yumurtalık'taki özel çekiciyi çağırdılar. Üzerine yüklediler. Yumurtalık Belediye Başkanı Erdinç Altıok ve para kasası ve rüşvet çarkının başındaki kişi olduğu iddia edilen Sezer Katka'yla bu kamyona yükleyip özel çiftliklerine götürüp belediyenin iş makinelerini orada çalıştırıyorlardı. Aynı zamanda belediyenin çalışanlarını da kendi çiftliklerinde hizmetçi gibi, amele gibi çalıştırıyorlardı.
Şimdi arkadaşlar çok enteresan. Bunları biz resimledik ve belgeledik. Artı forklift giderken de fatura kesmişlerdi. Bu fatura bizim elimize geçti. Biz bu faturayı yayınladık. Biz faturayı yayınladık. Hemen arkasından bu Sezer Kaykay, Kaykay diyorum. Katkay mıydı?
Dilim dönmüyor diyor.
Yani dilim sürçüyor bazen.
Dilimiz dönmüyor.
Kaykay diyoruz. Kaykay, tak tak neyse artık ismini söyleyemiyoruz işte. Bu Sezer Katkay arkadaşlar bizim yayından hemen sonra çekici firmasını arıyor. Aman ha diyor, Emine Koçak faturayı yayınladı. Belediye fatura ettiriyor bak, özel işlerini, belediyenin iş makinelerini özel çekiciyle kendi özel çiftliklerinde kullanmak üzere belediye çalışanlarıyla birlikte gönderiyor. Faturayı da diyor belediyeye kes diyor. Çekicinin faturasına bile tenezzül ediyor bak. 10 bin liraya bile tenezzül eden bir adamsın sen Sezer Kaykay. Sonra arkadaşlar bu hemen arıyor. Bakın şirket orada. Şirketin firmanın sahibi orada. Sorabilirsiniz. Sorabilirsiniz. Bu çekicinin firmasına diyor ki aman arkadaş diyor, Emine Koçak bizi yayın yaptı, sen faturayı iptal et diyor. Biz sana bunu elden ödeyeceğiz diyor. Sonra edemiyor, elden de ödeyemiyor. Bizim yayından sonra her şey sarpa sarınca Sezer Kaykay diyor ki arkadaş diyor sen IBAN numarası ver de diyor, ben özel hesabımdan sana 10 bin lira atayım diyor. Bakın faturayı biz yayınladık. Fatura numarası var. Fatura var. Buradan sayın savcılarıma da sesleniyorum. Devlet büyüklerime de sesleniyorum. Bu fatura bizde var. Aynı zamanda bu fatura çekici firmasında da var. İptal edildi. Ben yayınladıktan sonra iptal edildi. O da çok enteresan değil mi? Adam mücür taşını çaldı. Adam çıktı kendi gitti. Yayında buldu. Biz gittik bulduk traktörle. Şıkkanim köyünde, Erdinç Altıok'un çiftliğinde bulduk. Bunu da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar bunlar bir değil, iki değil, üç değil, anlatıyoruz anlatıyoruz bitmiyor. Şimdi arkadaşlar 2 gün önce ne oldu? 2-3 gün önce kaza oldu. Şimdi kaza oldu. Kaza olunca bizim kameraman arkadaşlarımız hemen olay yerine gidiyorlar ve burada olaya şahit oluyorlar. Şimdi kaza yapılan aracı ben size yayınladım. Kaza yapan aracın plakası da görünüyor. Sonra kaza yapan kişinin bir hanımefendi olduğu söyleniyor. Şimdi bu hanımefendinin adı neydi? Cansu Karaca. Bir hanımefendi, bu hanımefendi Cansu Karaca isimli kadın, genç bayan, öğrenci olduğunu öğrendik biz. İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciymiş.
Meriç Belli diye biriyle birlikte alkollü şekilde belediyenin kiralık aracıyla gece yarısı kaza yapıyorlar. Arka sağ tekerdi sanırım. Büyük bir şeyi atlatıyorlar. Ama herhangi bir ciddi kendilerinde bir yaralanma söz konusu olmuyor. Aşırı alkollü oldukları için de ehliyeti de yokmuş arkadaşlar bu hanımefendinin diye duydum. Ya Meriç Belli'nin ehliyeti yoktu ya da Cansu Karaca'nın. Yani orada bir akka tokka yapmaya çalışıyorlar. Devletin memurlarını yanıltmaya çalışıyorlar. Hatta Sezer Katkay hemen özel aracıyla, koruması var biliyorsunuz, iki tane böyle silahlı artistler var ya. Sıkıntılı ya bunlar, vallahi sıkıntılı adamlar. Onu gönderiyor, aman diyor hemen diyor kızı alın diyor oradan diyor, siz hastaneye götürün. Memura da rica edin, ehliyeti yok abi, sarhoştu, şey olmasın, ismi çıkmasın, şey olmasın, bu olmasın diyerekten Sezer Katkay hemen müdahale ettiriyor. Şoförünü belediyenin göndererek belediye aracı falan filan memur arkadaşı yanıltmaya çalışıyorlar. Memur arkadaş da bizim aldığımız duyuma göre böyle bir şey olamaz arkadaş, siz ne teklif ediyorsunuz bize diyerekten memur arkadaş tersliyor ve gereken işlemi hakkaniyetli şekilde yapıyor. Allah razı olsun. Buradan da sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz Yumurtalık Emniyet Güçlerine. Düzgün şekilde tutuyor. Evrakları, raporunu yazıyor. Ama bu arada kızı hemen apar topar özel aracı alıp ambulansa gerek yok, biz götürürüz diyerekten kıza özel aracı alıyorlar. Hızlı bir şekilde Ceyhan Devlet Hastanesi'ne götürüyorlar bildiğim kadarıyla. Ceyhan'a mı Adana'ya mı artık. Orada da yine bir film döndürmeye çalışıyorlar kendi çaplarında. Tabii araç çekiciye yine bindiriliyor. Yine çekiciyle Adana'da kiralanan şirkete gönderiliyor. Şimdi bir duyumumuza göre arkadaşlar Sezer Katkay bu yedek parça ve tamir falan bir takım iş yaptığı bir firma varmış. Bu firmayla yine akka tokka yaparak usulsüz faturalar döndürerek Sezer Katkay bu firma tarafından bu Egea arabanın, Fiat Egea arabanın bu ekrana koyduğumuz şeyde yayın hemen sosyal medyamızda haber yaptığımız yerde resimleri var. Bunu Sezer Katkay'a bu aracı hediye ettikleri anlaşıldı, bildirildi bize. Ne kadar doğru bilmiyorum. Buradan soruyoruz Sezer Kaykay'a. Bu araç size neye karşılık, hangi fatura, usulsüz faturalara karşılık hangi firma tarafından bu araç size hediye edildi? Ve belediyeye nasıl kiraya verdiniz? Bu aracı kimin adına hediye aldın? Senin adına mı, başkasının adına mı? Onu da zaten plakadan çıkar herhalde kimin adına.